Gördüğünüz gibi közlenmiş biberlerimi güzelce doğradım. Şimdi bir tane de size göstereyim nasıl doğradığımı. Biberlerimin kabuklarını güzelce soydum. Biraz soyulmayanlar var. Onları da almadım. Almaya gerek yok. Şöyle şuradan biberlerimi güzelce kesiyorum. Ve içinden şu çekirdeğini alıyorum. Ben suda falan yıkamıyorum lezzeti kaçmasın diye. Zaten birkaç tane de çiğ de var. Onlar da lezzet katıyor. Temizliyoruz şöyle sadece bıçağın ucuyla ne kadarı giderse o kadar. Ondan sonra şöyle güzelce kesiyorum. Tekrardan. Daha sonra kare kare kesip tabağımın içerisine alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi turşumun yapılışına geçiyorum. Şöyle güzelce doğramış olduğum kabıma biberlerimi aldım ve yapılışına geçiyorum. Közlenmiş biberlerimin içerisine şöyle yarım demet kadar maydanozum var doğramış olduğum. Onu ilave edeceğim. Daha sonra bir baş kadar sarımsağım var, soydum. Onu da maydanozumun içerisine doğradım ve biberimin içerisine ilave ediyorum. Şöyle közlemiş olduğum biberimi alıyorum. İçerisine maydanozumu ilave ediyorum. Bol maydanoz ve sarımsak ilave edelim ki daha da lezzetli olsun diye. Daha sonra üzerine bir çay bardağı kadar üzüm sirkesi ilave ediyorum. Siz hangi sirkeyi kullanırsanız kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce üzüm sirkemi de içerisine ilave ediyorum. Bir bardak da sıvı yağım var, zeytinyağım var. Onu da biberimin üzerine ilave ediyorum. Şöyle güzelce ekiyorum. Bir buçuk yemek kaşığı kadar da kaya tuzu ilavesi yapıyorum. Diğer tuzu kullanmıyorum. Eritir turşumuzu. Bir buçuk yemek kaşığından biraz fazla tuz ilavesi yaptım. Şimdi güzelce turşumu karıştırıyorum. Şöyle yavaş yavaş maydanozumu, kırmızı kapya biberimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra kavanozumun içerisine ilave edeceğim.
Közde yapmış olduğumuz turşuyu şöyle güzelce karıştırdım. Şimdi kavanozumun içerisine alıyorum. Şöyle kavanozumun içerisine ilave ediyorum. Kırmızı közlenmiş biberlerimi güzelce dolduruyorum. Eğer güzelce karıştırırsanız kırmızı köz biber turşunuz gayet güzel ve lezzetli olur. Şöyle iyice içerisini dolduruyorum. Gördüğünüz gibi köz biberle yapmış olduğum turşumu kavanozuma şöyle güzelce doldurdum. Daha sonra kapağını sıkıca kapatacağım. Bir hafta sonra istediğimiz gibi tüketebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ağzını da kapatıyoruz. Olmasını bekliyoruz. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anlık haberdar olursunuz. Ee, herkese iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere.